Sivas Lisesi Mezunları ve Mensupları Dernek Başkanı Cüneyt Ergör'ün Sivaslı iş adamımız Selamet Ağaoğulları tarafından gönderilen gıda yardımlarını ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmak üzere Hayat Ağacı Derneğimize teslim ediyoruz. Selamet Bey'e de yardımından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
İstanbul'da yaşayan Sivaslı iş adamı Selamet Ağaoğulları geleneksel olarak her yıl Hayat Ağacı Derneği'ne e, sürekli yardım etmektedir. Yine aynı şekilde bu sene de yardım paketlerini göndermiştir. Cüneyt Bey'den yeğenleri oluyor. E, Allah işini gücünü rast getirsin. E, fakir fukarayı yine bu yılda sevindirdi. Kendisinden Allah razı olsun. Biz kendisinden memnunuz. Rabbim de memnun olsun.